Merhaba arkadaşlar. Bugün kankam Joker geldi. Onu almaya otogara geldim. Kanka hoş geldin. Nasılsın? Yolculuk nasıl geçti? İyi misin amcaoğlu?
İyiyim kanka.
Gerek. Tövbelerim olsun. Oğlum bu hal ya. Milleti korkutacaksınız ya. Arkadaşlar şimdi Joker'le meşhur dönerciye geldik. Bakalım beğenecek mi? İstanbul'a gelmişken döner yemeden olmaz.
Çok beğendim ha.
Arkadaşlar Joker döneri çok beğendi ama macera burada bitmez lan. Şimdi sıra tatlıda. Harika! Arkadaşlar Joker dondurmayı almaya çalışıyor ama usta izin vermiyor. Bakalım başarabilecek mi?
No.
Arkadaşlar Joker'e dondurma da yedirdik. Şimdi sıra nargilde.
Coughs.
<laughs> Bir sonraki macerada görüşürüz dostlar.
En güzel çay, Türk çayı. İncecik bardakta, demiyle, şekeriyle insanı kendine bağlıyor.
Arkadaşlar Joker yoldan geldi. Bugünlük yeter. Biraz dinlensin. İstanbul gezimiz devam edecek. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.